Arkadaşlar, Melet'ten sizlere selamlar. Şu anda baraj gölü üzerindeyiz. Ve şu barajı aşamayanlar çok. Ben açtım şu barajı. <laughs> Gördüğünüz gibi çok güzel manzarası var. Bu köyün adı ne bilmiyorum.
Çukuralan Köyü.
Çukuralan Köyü.
Benim saçlarım biraz
Harika bir manzara var. Buna ulaşamayanlar da var. Çok güzel arkadaşlar. Bak, sizler için çekiyorum. İzlersiniz. Bu da benim eşim. Bu oğlum. Tanıştırayım. Sizler de oturduğunuz yerde izleyin arkadaşlar.
Evet, şurada bir bayan da ya.
İşaret mi olacak ne olacak?
Arkadaşlar merhaba. Bu benim evimin şohbeni. Evim inşaat halinde ama yaptığım şohbenim bu. Bunda duş alıyoruz. Teknoloji. Olmadı değil mi?
Kapatma Emre, altı kaynatın.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bak. Güllerimiz harika. Köyüme gelmişim. Harika güller. Cennet gülleri hem de. Nasıl? Bu da eltimin evi.
Ben abi memlekete doğru.
Şura karşısı benim köyüm oluyor. Tutlarımız.
Ha, siz de birbirinize yakınsınız daha değil mi?
Çok güzel. Gerçekten köyde hayat varmış. Harika köyler. Harika yeşillikler var. Tavsiye ederim arkadaşlar dışarıda olanlara gelmesi için köylerine. Geldim ben, 2 günlüğüne döneceğim. Burası da köyümüzün.
O zaman Türüt Hasan'ı tanırsın.
Köyümüzün mezarlıkları.
Evet arkadaşlar. Harika memleket, harika memleket. Görüşmek üzere arkadaşlar. İşte ben de
Şimdi kamera çekiyor işte.
ve
Kendini çekiyor. Sen kendin çek yeter. Karşını çekmiyor.
Kendimi nasıl yapayım? Araba şeyin tersini çevirmemem lazım böyle.
Al da ileriye de çevir.
He?
İleriyi çevir, ileriye.
Tamam annem çevirdi herhalde. Şu an kendini mi görüyorsun yavrum?
Yok, kendini çek.
He.
O zaman kendini çekiyorsun.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii.
Ama nasıl?
Süpersin ya tamam. Kız, kapat onu bir.
Siz.